Merhaba arkadaşlar. Ben Manavgat Gençlik Merkezi'nden gönüllü genç Alim Can TOYOĞLU. Hepinize öncelikle bu zorlu karantina günlerinde Allah'tan kolaylık dilerim. Şimdi bugün sizinle pasta yapacağız. Hadi geçelim. Pastamızın malzemeleriyle başlayalım. Üstünün ve içinin aroması için muz, çilek, yan tarafına süs için kedi dili, üstüne çikolata toplarını kullanıyoruz. Sos için karamel sosu kullanıyoruz. Burada pasta kekimiz var. İçi için kremamız var. Birazdan çırpacağız. Bir de sütümüz var. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Öncelikle kremamızı yapacağız. Bir bardak sütümüzü krema tozunun içine boşaltıyoruz. Ve ardından arkadaşlar şimdi de bardağımıza süt koyuyoruz. Sonra alt kekimizi ıslatmak amacıyla üst kekimizi şöyle kenara alıyoruz. Çay kaşığıyla çok değil, böyle hafif hafif kekimizi ıslatıyoruz. Keki isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. İsterseniz hazır da alabilirsiniz. Yine kekin nasıl yapıldığı hakkında YouTube'da videolar var. Yardımcı olurlar.
Evet. Islatma bu kadar yeterli. Şimdi de hazırlamış olduğumuz kremayı şu şekilde hani karıştırırken şu kıvama gelene kadar çırpmak zorundasınız. Yoksa fazla iyi olmaz. Yani cıvık olmayacak. Biraz katı olmasına özen gösterin. Sonra şöyle spatula ile. Şimdi ben biraz şekilli yapacağım pastayı. Böyle kekler hani içe doğru duracak. O yüzden ortanın hafif, kenarlarının yüksek olması gerekiyor. Kremasını ortada az, kenarlarda fazla yaparsanız kekin üst kısmını içe doğru güzel bir şekil verebilirsiniz. Tam tersi olsun istiyorsanız orta kısım kremasını yüksek tutup kenarları ince yaparsanız kekinizin üst kısmı yukarı doğru güzel bir şekil alacaktır. Öncelikle muzumuzdan başlıyoruz. Şimdi çileklerimizi keseceğiz. Bunları önce bir kaba koyalım.
Sapları kesiyoruz böyle. Hem içine yapacağız çilekleri, hem üstüne süs olarak yapmayı düşünüyorum. Öyle. Şu büyük kısımları üstüne koyacağız. Altı için çileklerimizi böyle şu şekilde yan yan keserseniz, şöyle dik kesiyorsunuz. Aralara koymak için. Evet. Bunlar hazır. Şimdi de kekimizin üstüne döşemenin zamanı geldi. Evet. Kekimizi aldık. Şimdi muzlarımızı döşeyelim. Bu kadar yeterli. Ardından üst kekimizi şu şekilde pastamızın üzerine koyuyoruz. Şimdi krem şantimizi yapacağız. Ardından kedi dilini yapacağız. Ve pastamız hazır olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi de krem şantiyle üstünü kapatıp süslememize geçeceğiz.
Evet, şimdi süslemeye geçebiliriz. Bu kedi dillerini böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, pastamız yenmeye hazır. Hepinize afiyet olsun. Ben Alim Can Toyoğlu.